Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün altıgen motif hırkamızın tamamlanmış halini sizlere paylaşmak istedim. Hırkamızın dördüncü partisi, yani final yapıyoruz. Başlangıçta ne yaptık, adım adım nasıl çalıştık, bunları size izah etmek istiyorum. Şimdi ilk evvel hırkamızı arkadaşlar şu şekilde göstermek istiyorum. Birinci partide yaptığımız işlem sihirli halka yaptık. Ortadan 6 tane grup halinde ikili trabzanlar ve 3 zincir olarak başladık. Motifimizi daha sonra her iki sırada bir arttırma çalıştık. Bu şekilde arttıra arttıra 28 sıra hırkamızı büyüttük arkadaşlar. Hırkamızı 28 sıra ördükten sonra bunu iki parça halinde tamamladım ve daha sonra omuzları birleştirdik. Omuz birleştirmeyi de şu şekilde şahane bir görüntü olarak ön yüzünden çalıştım. Omuz kısmını ve diğer omuz kısmını birleştirdim. Daha sonra arkadaşlar hırkamızın arka kısmında da şu şekilde gövde kısmını tamamlayıp omuzları birleştirdikten sonra 5 sıra şu yaka oyuntusunu bir de arka genişliğini çalışmak için 5 sıra düz bir şekilde aynı modeli uyguladık. 5 sıra bir tarafına, 5 sıra bir tarafına çalıştım ve daha sonra arka ortasını birleştirdik arkadaşlar. Arka ortası da şu şekilde bütün trabzanları karşılıklı olarak birbirlerine denk getirerek bu şekilde birleştirdik. Arka kısmı, omuz kısmı birleşti. Daha sonra arkadaşlar ben kol boyunu biraz uzatmak istedim. Aslında biraz kısa çalışmak istedim. Biraz gözüme şey geldi arkadaşlar, çok güzel görünmedi. Benim amacım 3-4 sıra çalışmaktı. Lakin şu ajurlu modeli çalıştım. Omuz kısmını, arka kısmını, yani gövde kısmını tamamen bitirdikten sonra şu şekilde bir ajurlu model seçtim. Aynı modeli devam etmek istemedim. Bu şekilde bir sıra, bakın bir sıra ikili trabzan olarak yuvarlak bir şekilde kol kısmına ilk sıra trabzan, daha sonra 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Alt kısımdan da 2 trabzan, Boşta bıraktım ve bu şekilde bakın buradaki modele uyumlu olduğunu düşündüm. Bu şekilde 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 sıra bu şekilde kol boyunu uzattım. Bakın modelle şu şekilde uyumlu görünüyor zaten. Diğer kolunu da aynı şekilde aynı uzunlukta büyüttüm ve en son sırayı da trabzan çalıştım arkadaşlar. Gelelim etek kısmına. Kol kısımlarını büyüttükten sonra hırkamızın boyunu da aynı şekilde 2, 4, 6, 8, 9. Pardon, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 sıra tekrar etek boyunu da bakın bu şekilde, şu şekilde aşağı kameranın dışına çıkmasın. Şu şekilde etek kısmıyla kol boyutunu aynı sayıda çalıştım. Yani arttırmamızı değil, boy uzatmamızı ve kol kısmını büyütmemizi aynı 16 sıra kol kısımlarına, 16 sırada etek kısmına çalıştım. Bu şekilde en son olarak da sizler de şu an gördüğünüz gibi bu yaka kısmını. Yaka kısmını nasıl yaptık arkadaşlar? Yaka kısmını, etek kısmını bitirdikten sonra bakın bu hırka boyutunu şu en son trabzanını yaptıktan sonra bakın hiç ipimi koparmadım. Yaka kısmının çevresine ikili trabzan çalıştık. Çünkü burada da aynı şekilde ikili trabzanla başladık. Burada en son hırkanın boyutundaki trabzanı hiç ip koparmadan bu şekilde bir sıra trabzan çalıştım. Aşağı kadar geldim. Hatta biraz yukarıya çıkaralım şu şekilde. Trabzanları buraya kadar getirdim. Ondan sonra iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak bir sıra daha devam ettim. Tekrar bir sıra trabzan, bir sıra iki trabzan, iki zincir olmak üzere, yani toplamda 2, 4, 5 sıra çalıştım. 16 sıra hırkanın boyutunu uzattım. 16 sıra kol boyunu uzattım. Yaka kısmında da benim için yeterli geldi. 2, 4, 5 sıra, 5 sıra ve 5 sıra bu şekilde bakın yaka oyuntusunu da bu şekilde devam ettik.
En son hırkam bittikten sonra bütün işlemleri tamamlandı. Şu şekilde daha düzgün görünsün istediğim için bakın şöyle bir desen göstermek istiyorum. Bakın. En son bittikten sonra bütün hırkamın etrafını oya yapmadım. Zaten trabzanla sonlandırdım. En sonda da daha düzgün balonlaşma yapmasın diye kaydırma çalıştım. Gördüğünüz bütün trabzanların üzerine şu şekilde kaydırma çalıştım. Aynı zamanda şu omuzdaki, bakın buradaki kaydırmayla buradaki kaydırma aynı şekilde bir bütünlük sağlaması için bu şekilde hırkamı tamamladım. Ben çok beğendim. Bu arada hırkamız 40 beden. Sizler bu sayıları 2 ya da 4 sıra çoğaltarak bedenleri büyütebiliyorsunuz. Yani ben 28 sıraya kadar büyüttüm. 30-32 sıra yaparsanız bir beden büyür. 4 sıra yaparsanız 2 beden büyür. Yani 28 sıra, 30 sıra, 32 sıra, 34, 36, 38, 40'a kadar, yani büyük bedenlerde bu sayıları kullanarak, çünkü her iki sırada bir santimden fazla arkadaşlar, 1,5 santime yakın iki sıra. Bu şekilde de sayıları göz önünde bulundurarak, yani beden arttırmaları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. 28 sıradan daha küçük 38 beden istiyorsanız 2 ya da 4 sıra eksik yapabilirsiniz. 36 bedene de 2 sıra eksik örebilirsiniz. Yani bu sizin bedeni kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Bu hırka 40 beden olarak ben ayarladım. Boyutunu da bu şekilde 16 sıra büyüttüm. Kol kısmını da 16 sıra büyüttüm. Uzattım daha doğrusu. Diğer kolu da aynı şekilde. Yaka kısmına da arkadaşlarım bu şekilde 5 sıra ördüm. Bütün model tamamlandıktan, bittikten sonra da bakın kol ağızlarına da aynı şekilde bu trabzanlar daha düzgün görünsün diye bakın şu şekilde görünüyor. Kaydırma çalıştım. Daha düzgün, bakın bu şekilde daha düzgün göründü gözüme. Bu şekilde hırkamı tamamladım. İnşallah doğru anlatabildim.
3 parti olarak sizlere videolar paylaştım. Bu bizim final 4. parti olarak paylaşacağım. Aşama aşama birinci partide orta motif, altıgen motifi büyütüyoruz. Nasıl yapıldığını birinci partide izleyebilirsiniz. İkinci partide de omuz birleştirme, arka kısım birleştirme mevcut. Üçüncü partide de bu kol kısmındaki şu ajurlu modeli nasıl yaptığımızı paylaştım. Bu şekilde yaka kısmını da anlatmaya çalıştım. Bu şekilde hırkamız tamamlandı. İnşallah beğendiğiniz bir model olur. Sizlere de öneriyorum. Dilediğiniz iplerle şahane bir model ortaya çıkarabilirsiniz. Bu modeli ben çok beğendim. Hırka olarak da çok yakıştırdım. Evet, hırkamız bu şekilde tamamlandı. İnşallah bir dahaki videolarda başka modellerle aranızda olurum inşallah. Sizler beni takip etmeye devam edin. Hepinize çok teşekkür ediyorum ilgi alakanızdan dolayı. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.